Öyle bir şey soruyorsun diyor. Ben şimdi seni savuşturayım mı bir laf söyleyeyim, gerçeği mi söyleyeyim? Karakoç'a yakışanı söyledi. Ha, o zaman değişir işte. Abi ben anamdan aşık olarak doğdum. Yeminim ki hiçbir zaman aşk benden uzak olmadı. Eğer ben sizden evvel ölürsem, benim mezarıma yakın bir yerden geçerseniz, Karakoç nasılsın diye bir gün et, yemin ediyorum ayağa kalkar, abi ben aşık oldum demesem mezarımı tahrip etti. Bir sarıldı, kemiklerim kırılacak. Buraya bir sürü diyor yazar, çizer, kişi geliyor. Yani roman yazıyor diyor. Bu eşek sorduğum zaman yok aşık olmadım abi falan diyor. Sen nasıl roman yazarsın? Ne sen nasıl şiir yazarsın falan. Valla nasıl bağlantı kurduğunu bilmem diyor. Ben buyum. O çocuklara aşkı anlattım. Hiç dinlemeyen çocuklar diğer sınıflarda gelip can kulağı verecek. Bir an tahrik eden, yani dürten, uyandıran bir konuşma yaptım. Ben gelişi güzel. Yani tasavvufu şunu bunu alet etmiyor.
Kahveni soğutma Bahattin amca.
Sözümüz soğumasın, kahve soğumasın. Gevezelik yaptık mı epey?
Estağfurullah.
Yaptık mı de ya? <laughs> Yaptığın yere kendimin dizginlerini çekeyim. Bir tanık, bir tanık. Evet arkadaşlar. Güzel bir gün geçirdiğimi ben zaten başka deftere yazdım mı değil mi? İnşallah hep böyle geçer diye.
Kabul olmuş duan.
Hı?
Duan kabul olmuş.
Zaten duan kabul olmazsa dua değildir.
Biraz sonra misafirler gelecek bizim konağa.
Evet.
Artık kahveyi içtikten sonra bizim...
Keşke bizim çadıra gelseler.
O da olabilir.
Beni çadırda görseler.
Olur, o da olur. Şimdi ben bakarım bir vaziyete.
Doğan abi.